Tekrar dört tane inanmış adam. Necip Fazıl'ın bir sözü vardır değil mi? Bir birdir bakın Hasan Bey.
Evet.
iki on bir, üç yüz on bir, dört tane bir aynı ruhta, aynı çizgide yan yana gelirse bin yüz on birdir. Şimdi dört dörtlük bir adam düşünün değil mi bunu? dört bin dört yüz kırk dört öder ki bu da dünyanın endazesini değiştirmeye değer. Bu Necip milleti tekrar o layık olduğu günlere o bayrağı kaldırarak kesinlikle bunun olacağına ben inanıyorum. Yeter ki işte bu birleri bir araya getirmek. İşte o gizli dünya devletlerinin bir takım güçler kendi menfaatlerini, silahlarını satmak, işte ilaçlarını satmak, ürettiği mamulleri satmak için bizi bir araya getirmiyorlar. Bütün sıkıntı bu. Bakın Türkiye'de elli tane Türk derneği, beş yüz tane İslam derneği var. E Türk de bir, dünyada Türk bir, Allah bir, peygamber bir, vatan bir, kıble bir, bayrak bir, vatan bir. Bu kadar bir ayrıcalık neden? Neden bu kadar siyasi görüşler var? İşte part, bölünmeyiniz, helak olursunuz. Benim doktora hocam Profesör Sabahattin Zaim, Nevzat Yalçıntaş, Ömer Aksu hocalardır bakın. Bize öğrettikleri bir şey var. Neden bu? Ben siyaset profesörüyüm. En önemli kanım bu. Bana bugüne kadar Türkiye'de hiç kimse gelip de ya sen bu Necip milletin yetiştirdiği önemli insanların bir talebesisin. Gel şu siyasette, ben Amerika'da mahalli idarelerle ilgili çalışmalarım var. Sosyal güvenlik sistemleri benim. Kimse sormuyor bu ülkede. Neden? Bu çok önemli. İnsanlar bu ülkenin düzelmesini isterler. Benim gibi üç bin kişi var dünyada. Bir tanesi aranmamaktadır. Bugün meclisin tablosuna bakın bakalım. Kimler vardır? Ne vardır? Neden böyle aranmamaktadır? Neden biz bunları anlatamıyoruz? Neden biz mesela T R T'de bir program yapamıyoruz? Neden araştırmıyorlar? İşte birilerinin işine gelmiyor bu. Bu sistem bunu kapalı, kapattırılmış, at gözlüğü taktırılmış insanların gözlerine. Ben burada
Yani dünyayı yönetenlerin Türkiye üzerindeki e, sistematik çalışmaları sonucu bunlar oluşuyor diyorsunuz.
kesinlikle bu hale gelmiştir. Bu an ülkemizde ben bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Bu uygulanmaktadır, vardır. Bunun kurtulmanın bir yolu silkinerek kendimize dönmek.
Efendim hemen S M S hatırlatıyorum. Sevgili seyirciler, e, hakikaten çok heyecanlı, çok Maranki. E, siz de e, bize e, bu oradan e, sorunuz varsa M S M'le e, otuz dokuz yirmi dokuza Bengütürk yazıyorsunuz. Boşluk bırakıp otuz dokuz yirmi dokuza e, gönderebilirsiniz. Burada sorularınızı daha sonra değerlendireceğiz. E, evet efendim. E, şimdi şunu söylemek istiyorum. E, dünyayı etkileyen ve Türkiye üzerinde plan kuran gizli devletler, e, şu Türkiye üzerindeki ya da güçler diyelim.
Devletler yok Hasan Bey. Bir güç var, vahit bir güç var.
Güçler.
Hak güçler var, şer güçler var. Hak, evet, buyurun.
Ona geleceğiz ama şunu sormak istiyorum müsaade ederseniz. Türkiye'den, Türkiye'nin bu yapısını bu hale sokmak onların hangi işine geliyor? Osmanlı e, tarihi yeniden Osmanlı gücüne kavuşacak diye mi korkuluyor? Yayılacak diye mi korkuluyor? Yani bizden ne isteniyor?
Evet, şimdi bakın e, bunun cevabı çok kolay. Şimdi biz burada bir think tank yapıyoruz. Amerika, C I A, F B I, N S A gibi örgütler, K G B gibi örgütler, Mossad gibi örgütler Dünyada think tankler yaparlar. İşte bununla da beyaz ihtilaller, turuncu ihtilaller, devrimler, inkılaplar vesaireler yaparlar. Şimdi bizim ülkemizde yapılamayan bu think tank eksikliğidir. Düşünce kulüplerinin olmamasıdır. Düşünce kulüpleri var ama bu düşünce kulüplerini zaten o saydığımız kuruluşlar yaparak insanımızı belli bir noktaya yönlendirmektedir. Bu çok önemli. İşte biz bundan dolayı bazı şeylerden uzak kalıyoruz. Birileri çalışıyor, biz çalışmıyoruz. Korkuları ne? Korkuları aslında insan, onlar istemese, mesela şimdi bana diyorlar ki hocam siz radyo dalgalarıyla işte beyin kontrolü. Evet yapıyorlar. Hatta radyo dalgalarıyla insanları bir cep telefonunun yaydığı sinyalle, mesela hani bir futbol düşünün. Herkes burada bu ülkede yüz milyon tane G S M var. Bir noktaya basılıyor, Fenerbahçe bir sıfır diye yazıyor orada mesela. Şimdi o sesin desibelini yükseltip siz kulağınıza aldığında çekiç, örs, östakileri bu milletin parçalanabilir. Evet. Bu bilimsel olarak mümkündür. Boğaziçi Üniversitesi Selim Şeker hocamıza açıp sorsunlar, yazdığı eserde bunu okusunlar. Neden yapmıyorlar? Niye yapsınlar ki? Bunların ürettiği, bu vahşi kapitalizmin ürettiği, dünyada bir finans sektörü var. Dünyaya hakimiyet biliyorsunuz bununla bağlı. Bunların ürettiği mamulleri kim tüketecek? Şimdi Irak'ta, aslında Amerika Irak'ta çok kolay bu işi halleder. Bir dalga boyuyla insanları bitirebilir. Oraya girdiği gibi. Neden yapmıyor? Şimdi bakın o binalar yıkılmalı, o toplar atılmalı, o tanklar ezilmeli, o binalar yakılmalı, yıkılmalı, insanlar hastalanmalı ve Amerika ve vahşi kapitalizmin dünyayı elinde tutan büyük şirketlerin ürettiği bu mamulleri bu insanlar tüketmeli, hastaneler kurulmalı, ilaçlar satılmalıdır. Yoksa isteseler bizi şu anda koyacakları bitkilerimizin, yiyeceklerimizin içine belli maddelerle zaten yok ediyorlar ama ağır ağır yok ediyorlar. Bugün kan,
Yani yok ederken bir nebze sömürmeye de devam ediyorlar.
tabii yani hedefleri bu. Yani şimdi kime satacaklar bu mamulleri? Büyük savaş bu değil mi? Piyasa kapmak yani bütün meselemiz bu. Tüketim toplumu. İşte Türkiye bugün televizyonlardaki yayınlarla, verilen bilgilerle hiçbir üretici fonksiyonu kalmayan tamamen tüketici pozisyonuna getirilen bir durum olmuştur. Dünya pazarı haline gelmiştir. İthalat ve ihracat dengemizi izleyenler işte cari açıktaki farkı da buradan görebilirler. Türkiye ihracat yerine ithal eden bir ülke haline gelmiştir. İthal edip buradan başka ülkelere satarak bir takım böyle iktisadi oyunlarla aslında bu şu sırada ülkemizde içeride dönen hareket sadece işçi, memur, İşçilerin, memurların ve emeklilerin aldığı paralar ve şu günkü sadece hiçbir sayısı artmayan e, iş yerlerinden kazanılan paralardır. Emisyon hacmine bakılmalıdır. Bunlara ben girmek istemiyorum ama işte bütün bu verilerden öğrendiğimize göre işte bu milletle uğraşılmaktadır. Uğraşılmasının sebebi de bunlar bir araya gelirse, çünkü bunun tarihini Selçuklu ve Osmanlı dünyaya göstermiştir. Kanuni Sultan Süleyman Viyana'yı geçip Alman sınırına girdiğinde Şarklen Alman İmparatoru Osmanlı ordusunu karşılamayı bırakın Manş Denizi'ne açılmıştır. Sınırdan giresiye de gemilerle denize açılmayı beklemektedir. Bugün Kohl'un bir sözüyle biz işte veya şimdiki Merkel'in bir sözüyle ne hale geldiğimizi düşünün bakın. Bugün bizim atalarımız, bugün Fransa'nın varoluş sebebi yine Kanuni'nin işte Fransuva'yı kurtarmasıdır Sırpların elinden bir sözüyledir. Ve bizim son padişahlarımız sürgüne gönderildiğinde, İsviçre'de açlık günleri yaşandığında bu milletimize bunları hatırlatmayı kozmik bilim ve bilinç açısından zorunlu duyuyorum. İsviçre'den otelin kaldığı yerin parasını ödeyemediğinden sınır dışı edileceğinde Fransız Büyükelçisi gelerek demiştir ki Fransa size minnettarlığını bildirir. Neden diye sorar o Necip atalarımız. Çünkü sizin atalarınız olmasaydı bugün Fransa olmazdı. Bir sözünüzle Fransa bugüne gelebilmiştir. Ömür boyu Fransa'da mutlu huzurlu bir hayatınızı yaşayabileceksiniz demiştir.
Ama o Fransa bugün Türkiye, A B üzerinde,
Ama işte o, o günkü Fransa'ydı. Şimdi ileriye gittik diyenlere ben bunu hatırlatmak istiyorum. Bunu kabul etmemiş o atalarımız bugün mezarları Suriye'de, Şamiye'de kurdukları kabrin içindedir. İşte bu Necip milleti, bakın o kötü günlerimizde bile bile Fransa böyleyken bugün Cumhuriyeti kurduk, ileriye gidiyoruz derken bugün Fransa'daki Türk vatandaşlarımızın hakları gasp edilmekte.
Almanya'da keza öyle, evet.
Avrupa'daki bütün haklarımız bugün bin dokuz yüz altmışlarda başlayan göçle, ben Avrupa'da yüz on yedi konferans verdim. Orada iyi ki o gönüllü teşekküllerimiz, derneklerimiz, cemaatlerimiz, cemiyetlerimiz, atiplerimiz, ditiplerimiz, bir takım İslami ve Türk noktasında birlikte toplamak isteyen kuruluşlar var. Bunları birileri tenkit ediyor. Ben buradan söylüyorum. İyi ki bu kuruluşlar var. Bu kuruluşlara üye olarak sadece yüzde on kişi var. Avrupa'daki yüzde doksan Türk insanının nerede olduğu, kiminle yattığı, nerede kalktığı, hangi örgütlerle, kime, nereye, ne işbirliği yaptığını bu Necip milletin, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bundan haberi yok bakın. Ve bunlar bugün işte P K K sorunuyla karşımıza çıkarılmaktadır. Bugün P K K nerededir biliyor musunuz? Bugün P K K Kandil'de değildir. Bugün P K K Karabağ'da mıdır? Bu araştırılsın. Ermenistan'da mıdır? Araştırılsın.
Bir ara o tartışma da çıktı.
Bugün Avrupa'da mıdır?
Karabağ'a yerleşecek falan.
Bakın bugün, bakın şimdi Dağlık Karabağ'daki problem nedir? Neden Ermenistan orayı, neden Amerika orayı bırakmak istemiyor, Rusya bırakmak istemiyor? Ne savaş var bugün? Neden incelenmiyor? Bakın bir Irak gündeminde barış harekatı olarak Irak'a, ülkesinin bağımsızlığını korumak için giren bir ülkeye görülen tepkiye bakın, Haçlı ruhuna bakın. Bugün İsrail Filistin'i bombalıyor, üç yüz küsür kişi öldürülüyor. Dünyanın ne Arap ülkelerinden, ne Müslüman ülkelerinden, ne Batı dediğimiz, medeniyet dediğimiz Avrupa'dan hiçbir tepki yok bakın. Neden? Bugün aynı kaos Türkiye'de yaşansaydı neler söylenirdi biliyor musunuz? Ermenistan'da bugün onlarca ölü var. Birbirini yiyor insanlar. Dünya hiçbir şey konuşmuyor. İşte birbirine tutkunluk, bağlılık budur. Ben burada ülke insanıma seslenmek istiyorum. Yeniden düşünsünler. Kendilerine gelsinler. Bugün bu ülke insanı mühürlenmiştir. Bir takım gruplar, dernekler, cemiyetler, maalesef cemaatler altında